Yeniden merhaba, hayatıma hoş geldiniz. Bugün çok istediğiniz üzere saçlarımı boyuyorum. Şimdi az önce saçlarımı kestirdim geldim. Normalde kuaförde boyatacaktım ama hani video çekmek ve nasıl yaptığımı size göstermek e, niyetiyle <laughs> evde boyayayım dedim. Bir sürü, bir sürü malzemem var gerçekten. O kadar ağır ki. Ben yani yıllardır saçlarımı kendim boyuyorum. Bunların hepsine ihtiyacınız var diye bir şey yok. Şimdi ihtiyacınız olan şeyleri söyleyeceğim. Sakin olun. Öncelikle saçlarımı tarayarak başlıyorum. Önce saçımı açacağım şimdi. Bunun için ihtiyacınız olanlar bir eldiven, bir karıştırma kabı ve boya fırçası, toz açıcı. Bende bir Morphos'unki var, bir de Redist'inki var. E, açıkçası ben Morphos'u daha çok beğendim. Redist'i e, hep Redist'i kullandım şimdiye kadar ama Morphos'u aldım Redist'i bulamadığım için. E, Redist hiçbir zaman saçımı yakmadı. Gerçekten çok başarılı bir toz açıcı. E, ama Morphos'u arkadaşımın saçını inanılmaz güzel hızlı açtı. Kendi saçımda hiç denemedim ama onun saçı benimkinden çok daha koyu ve gür olmasına rağmen e, çok daha hızlı açıldı. O yüzden bugün Morphos'u kullanacağım galiba. E, ve aynı şekilde de <laughs> e, yüzde dokuz içinde oksidan olan, yani otuz volümlük bir e, Morphos'un oksidan kremi var. E, bu tozla oksidan kremi birbirine karıştırıyorsunuz. E, ancak o şekilde aktive oluyor. Şimdi bunları nereden alabileceğinizi Ankara'da yaşayanlar için tarif ediyorum. Ben hep oradan alıyorum. E, kuaförler, kuaförlerin toptancısından alıyorum aslında ve e, kuaförlerden çok daha ucuza geliyor. Hatta internetten de ucuza geliyor. O yüzden Ankara'da yaşıyorsanız gidip birebir almanızı tavsiye ederim. Sıhhiye'de İlkiz Sokak diye bir sokak var. Orası zaten kuaförcülerin toptancı sokağı, yani kuaförcüler sokağı olarak geçer. Orada İlkiz Kozmetik'ten alıyorum. Ee, giden birkaç kişi olmuş, benim ismimi söylemişler ve indirim yapmışlar ona. O yüzden e, benim de sonra haberim oldu. Yani böyle bir diyalogumuz yoktu aslında, beni tanımıyorlardı. E, bana Facebook'tan mesaj attılar. Eğer gidince benim ismimi söylerseniz İlkiz Kozmetik'e size biraz daha indirim yapacaklardır. Eğer Ankara'da yaşamıyorsanız da bunların hepsini nereden alabileceğinizi aşağıya link bırakacağım. Şimdi ben bunları göz kararı yapıyorum ama bunların tabii ki bir ölçüsü var. Ama size asıl son kıvamını gösterdiğim zaman hani göz kararı yapsanız bile e, yapabilirsiniz. Şu kadar bir miktar koydum. Umarım görüyorsunuzdur. E, oksidan kremden koyacağım. Dediğim gibi otuz volüm ama saçınız simsiyahsa mesela kırk volümünü, volümünü, volüm olanını alabilirsiniz. Evet, çok yapmayacağım <laughs> dedim ama işte göz kararının problemi bu ama ölçüde de hep yani kendi saçınıza göre ayarlayamazsınız. Kıvam budur. Yani böyle hmm, puding Kıvamı. E, hatta pudingden biraz daha koyu olması gerek. Şu içindeki pürüzler var ya, bu pürüzlerin de olmaması gerek. O yüzden iyice iyice e, şöyle çırpar gibi karıştırıyorum. O pürüzleri de yok edene kadar. Eldiven takıyorum ve başlıyorum saçımı açmaya. Ee, nasıl açtığımı göstereceğim fakat e, müzik açacağım. O yüzden yani anlatmayacağım. Evet, saçımı açtım. Şimdi artanı gösteriyorum. <laughs> Gerçekten elimin ayarı yok ya. Ee, neyse. Şimdi ben normalde saçımı hani maviden başka bir renge boyayacağım için uçlarını da açtım. Eğer mavi boyasaydım sadece diplerini açacaktım. Yani uç kısımlarına sürmeyecektim. Boyayı sürdükten sonra dibine sürsem de ucuna sürsem de e, parmaklarımla böyle iyice yediriyorum. İşte çok hani düzenli parçalara ayırıp şey yapmanıza gerek yok. Çünkü o parmaklarınızla masaj yapmanız zaten boyayı her yere, e, açıcıyı her yere yayıyor. Uçları zaten açık ama o mavisi kırılsın diye, yani biraz daha açılsın diye, e, boya aksın diye e, <clears throat> açıcı sürdüm ama yoksa sürmezdim. Şimdi en geç açılan yer ense. Aslında boyamaya enseden başlasanız daha iyi olur. Bakın buralar ne kadar hızlı açıldı ama ense hala e, daha yani koyu, e, hala sararmadı bile yani. Kenarlara iyice sürmeyi unutmayın. Aynen buralara. Bu bebek saçları da açmak gerek. Şimdi ben on beş dakika falan bekleyeceğim. Çok beklemeyeceğim. Yani kuaförlere bu yüzden güvenmiyorum işte. Sizi boyuyorlar, sonra yarım saat bırakıyorlar ve yani umurlarında olmuyorsunuz. Eğer ki saçınızın uçları açık değilse, yani uçları hani benim maviydi ama diyelim ki kahveden maviye boyayacaksınız. Önce uçları boyayın. Çünkü kafa derisinin ısısıyla açıcı daha çok aktive, aktive oluyor ve daha hızlı ısınır. Ee, daha hızlı ısınması daha hızlı açılması demek. O yüzden dipleriniz böyle çok hızlı açılır, uçlarınız açılmaz. Saçınızın yanmasından korkar, yıkarsınız böyle dandik bir renk olur. Ee, o yüzden o riski almayın, yani öyle bir şey yapmayın. Direkt önce uçlarını boyayın, ondan sonra diplerine boya sürün.
Evet, dediğim gibi şu an benim on dakika sonra saçımı yıkamaya gitmem gerekiyor ama benim saçım çok hızlı açılıyor, açılıyor. Yani hem saçımın açık renk hem de ince telli olmasından kaynaklı saçım inanılmaz hızlı açılıyor. Eğer saçınız daha koyuysa, daha kalın telliyse o zaman yani bir e, yirmi beş dakika, yarım saat kadar, yirmi beş otuz dakika kadar falan beklemeniz gerekebilir. Ha, saçınız iyice siyaha yakınsa kırk dakikaya kadar beklemeniz gerekebilir ama bu noktada saçı kontrol etmek çok önemli. Hani saçınızın eğer bir kısmını açıyorsanız alüminyum folyo ile katlayarak kapatabilirsiniz. E, katlarsanız alüminyum folyo içerideki ısıyı tutacaktır ve daha çabuk açılmasına yardımcı olacaktır. Ama hayır, yani benim gibi kısa saçlıysanız ve hepsini böyle e, lambur lumbur boyadıysanız eğer, boyayacaksanız eğer saçınızı sürekli kontrol edin. E, kapalıysa da alüminyum folyoyu açıp bakın. E, çok ısınmış mı, yani böyle yanma seviyesine gelmiş mi saçınız? Mesela alüminyum folyonun çok ısındığına e, şahit olursunuz zaten ama hani böyle saçınızın kopmaması gerek. E, saçınızın rengine bakın, yani böyle civciv sarısına kadar, böyle beyaza kadar açılmış saç muhtemelen yanmıştır arkadaşlar, geçmiş olsun. O yüzden yani e, nasıl söylesem, ben şimdi banyodan çıkıp geleceğim. Geldiğim zamanki saç rengimden daha fazla açılmamasına dikkat edin. Hani eğer ki e, gri falan yapmıyorsanız zaten böyle bir şeye gerek yok. Hani mavi, yeşil, mor, e, pembe, lila, bu tarz renklerin kırmızı, bu tarz renklerin hepsi benim birazdan geleceğim saç renginde tutar ama gri tutmaz sadece. Griyi de e, bence güvendiğiniz kuaförden başka birine yaptırmayın. Çünkü çok açmanız gerekiyor. Yani ben bir kere gri saç yapmaya çalıştım. O maceramın videosunu köşelerden birine bırakıyorum. Ee, olmadı. Ondan sonra zaten maviye döndüm hemen. Beceremedim ve sonradan saçımı yakmaktan korktum açıkçası. Öyle bir risk alamadım. Ama gri dışında her renk, garanti veriyorum, her renk e, şu gibi sarılarda tutar muhtemelen. O yüzden çok da fazla açıp aman çok uzun süre kalsın, çok işte tam rengini versin, bence gerek yok öyle bir tribe. Yani böyle e, bu tarz renklerde açıkçası böyle dalgalı, geçişli renkler çok daha güzel duruyor. Evet, konuşmayla da bu süreyi tamamladığıma göre beş dakika sonra duşa giriyorum. Çıktığımda görüşürüz. Ben geldim. Tam olarak istediğim renge ulaşmışım, harika. Ee, sadece ensem biraz daha aç, az açılmış tabii dediğim gibi normal olarak, ama ensemi biraz daha koyu boyamayı düşündüğüm için hiç önemli değil. Bu arada saçımın kesimini çok beğendim. Ee, bir önceki <laughs> kesiminde böyle şey kullanamazdım, yani düz kullanamazdım ama bu yani o kadar cool, o kadar seksi bir cool saç olmuş ki şimdi. Ee, gerçekten çok hoşuma gitti. Yani sarıda bile <laughs> güzel durdu. Çok ilginç. Neyse. Bunların hepsi Akasya Jeans Color bu arada. Ee, Akasya Jeans Color ve Jamaican Jeans Color aynı şekilde üretim yapıyor. Yani aynı marka mı bilmiyorum.
Ee, ama üretim şekilleri aynı, yani içerikleri birebir aynı. O yüzden hiçbir fark yok. Ee, Manic Panic'i hiç kullanmadım açıkçası. Bir de bu en popülerlerinden renkli boyalardan o var. Onun kaliteli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani bu kadar popüler ve işte bu kadar işte insanların hani boyadıktan sonra gerçekten katalogdaki rengi çıkartabildikleri bir boyaysa eğer, evet kalitelidir. Manic Panic de alabilirsiniz ama çok pahalı. Bunlar çok ucuz ve Manic Panic'e muadiller. Gerçekten uzun süre kalıyorlar. Ee, çok güzel renk veriyorlar. Ee, saçı asla yıpratmıyorlar. Hatta saça bakım yapıyorlar bence. Çünkü yani bunlar amonyaksız boya oldukları için böyle saçın e, telinin çevresini kaplıyorlar ve o saçı pürüzsüz hale getiriyorlar. Benim mesela kıvırcıklarım boyam akarken çok kötü olur ama boya yaptıktan sonra iyice belirgin kıvırcıklar olur. Çünkü saçım pürüzsüzleşir açıkçası. O yüzden boya, e, yani bu renkli boyalar saçı yıpratmıyor. Saçı yıpratan şey e, açıcı kesinlikle. Mesela şu anda elime şuralar böyle kuru kuru, kırık kırık geliyor. Ama saçım yanmadı. Çok başarılı bir açma süreci geçirmişim. Biraz korktum açıkçası. Hatta biraz daha bekleyebilirdim. Ama korktuğum için yani beklemedim. Şu ensemin açılmasını da bekleyebilirdim. Her neyse, bakalım elimizde ne renkler var. Bir marshmallow rengimiz var. İki lilac rengimiz var. Üç crazy blue rengimiz var. Dört normal blue, benim her zaman boyadığım e, boya blue rengimiz var. E, ve bir de cherry red rengimiz var. Şimdi bunların hepsini kafama sürmeyeceğim <laughs> tabii ki, manyak gibi. Ne yapacağıma karar verdim ama yani bunu anlatmak çok zor. Çıkınca görürsünüz zaten ne yaptığımı. Blue'yu kullanmaya karar verdim. Crazy Blue'yu kullanmaya karar verdim. Marshmallow ve lilac arasında kaldım. Eğer ki böyle kararsızlık yaşarsanız böyle beyaz bir kağıdın üstüne ya da işte şöyle bir poşetin üstüne e, bir çimdik boyadan sürün. Aşağı yukarı aynı renk çıkıyor. Lilac kullanmaya karar verdim. Ben her zaman saçımı ortadan ikiye ayırırım. Ee, saçınızı ayırdığınız yönde, hani ben uçlarını farklı bir renk boyayacağım. Çünkü ayırdığınız şekilde tararsanız, ayırırsanız o zaman daha güzel olur. Ama yani mesela hani ortadan ayırarak boyadınız, e, sonradan şöyle attınız, o zaman kötü durmaz ama hani ilk baştaki hizayı genel olarak ayırdığınız şekle göre şey yapın eğer uçlarını farklı renge boyayacaksanız. Şimdi boyamaya başlamadan önce anlatmam gereken bir şey var. Beni şu şekilde ne kadar ciddiye alırsınız bilmiyorum. Ama e, ciddiye almanız çok <laughs> önemli. Yoksa avatara dönersiniz gerçekten. Yani rengarenk bir insan olursunuz ve bundan kurtulması çok zor. Yani aseton çıkartıyor ama neden suratınıza aseton süresiniz ki? E, bunun çözümü vazelin. Şimdi bu boyalar çok bulaşan boyalar. Evet, aktığı zaman yastığınıza, terlediğiniz zaman ensenize e, bulaşıyor kesinlikle. Yani bunu göze alarak boyayın. En azından ilk bir, bir iki hafta boyunca bulaşmaya devam edecek azalarak. Şimdi vazelini niye şey yapıyoruz? Çünkü bu boyaları biz direkt uyguluyoruz ve buralara bulaşma ihtimali çok yüksek. O yüzden de kendi kulaklarımızı, İşte ensemizi, buramızı boyadan korumak amaçlı vazelin kullanıyoruz. Vazelin gerçekten böyle e, nokta atışı bir çözüm. Hani hiç öyle cildinize zarar vermeden aseton, alkol bilmem ne onlarla silmeye gerek kalmadan e, saçın cildinizi koruyabilirsiniz. O yüzden ben e, böyle alnıma, her yerime, boyanın değebileceği her yerime e, vazelin süreceğim şimdi. E, önce lilac rengini e, böyle bir iki pompa kadar falan kullanacağım. Çok da fazla kullanmayacağım. Çünkü aslında sadece uçlarını lilac yapmak istiyorum. Crazy Blue'ya geçiyorum. E, Crazy Blue'dan e, karıştırma kabına bolca dökeceğim. Her yerini boyayacağım. O yüzden şunları çıkartabilirim. Şimdi şöyle, burada en az tutacak rengimiz lilac olduğu için ilk önce onunla başladım. Ee, ondan sonra hani mavi falan daha kolay tutuyor. Çünkü bu çok pastel bir renk. Gerçi bu e, mavi de çok pastel bir renk ama mavi genel olarak saça güzel tutunuyor. Tutunan bir renk. Gerçi Crazy Blue'yu hiç kullanmadım. Ay bu, bu şimdi ne kadar ihtimaller videosu oldu. Şimdi ben bütün saçımı komple Crazy Blue'ya boyuyorum gençler. Saçımı boyamayı bitirdim. Ee, ensemi sadece maviye boyadım. Üst taraflarını gördüğünüz üzere böyle e, biraz ikisini karıştırıp diplerine sürdüm. Crazy Blue'yu boylarına sürdüm. Uçlarına da biraz lilac sürdüm ama lilac'ın tutacağından çok emin değilim. Çünkü üstteki mavi çok baskın bir mavi. E, komple mavi de çıkabilir şu an saçım. Pek bir fikrim yok ne olacağıyla alakalı. Ama şimdi şu anda e, saat biri kırk bir geçiyor. Saat ikide, yani yirmi dakika sonra saçlarımı yıkayacağım. E, aslında eğer vaktiniz varsa, benim şu an vaktim yok. Eğer vaktiniz varsa e, Bir kırk dakika kadar bekletirseniz çok daha iyi tutar ve daha uzun süre kalır. Ee, o yüzden hani vaktiniz varsa daha fazla tutun. Ama benim bugün vaktim yok. Ee, o yüzden yirmi dakika kadar tutup ondan sonra yıkayacağım saçımı. Saçımı yıkadım. Yıkadıktan sonra fark ettim ki o lilalar hiç tutmamış. Açık mavi olan Crazy Blue tutmuş ama böyle şey dipler hiç tutmamış. Yani uçlara doğru tutmuş. O yüzden de uçlar mesela daha açık oldu. Ben de madem hani lila olmadı yine bir ge- renk geçişi olsun diye e, sadece diplerini sadece maviden, hiçbir şeyle karıştırmadan maviden sürdüm. Ve yaklaşık bir yarım saat kırk dakika kadar bekleyeceğim ki iyice çok koyu olsun. Uçlarda açık kalsın ki o renk geçişini tamamlayabileyim diye. Yıkadıktan sonra görüşmek üzere. Ben geldim. Saçlarımı boyamayı bitirdim. Şekillendirdim. Şu anda böyle birazcık köpük var. Bu akşam benim için özel bir akşam. Çünkü bugün, tam bugün benim doğum günüm. Şimdi de doğum günüme hazırlanmaya başlayacağım. Yarının videosu da zaten doğum günüme benimle hazırlanın videosu. Video yüklediğimde ilk izleyenlerden olmak isterseniz eğer kanalıma abone olup o zil butonuna tıklarsanız eğer video yüklediğim an size bildirim gelecektir. Haziran ayı boyunca her gün video yüklüyorum. Beni izlerseniz ve kanalıma abone olup bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Saçlarımı nasıl şekillendirdiğimi de başka bir videoda, yani bu Haziran ayı içerisinde bir videomda da göstereceğim. Saçlarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Zaten mavi hep benimle özdeşleşmiş bir renk ama hani beni ilk defa görüyorsanız yakışmış mı yakışmamış mı ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi almak isterim. Başka hangi renkler bana yakışır? Hangi renklere boyamamı istersiniz? Belki bir sonrakine sizin istediğiniz bir rengi boyayabilirim. Bütün bilgilerimi sizinle paylaştığıma göre içim rahat bir şekilde videoyu kapatabilirim. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kullanıcı adım kedi nokta jpeg. Yarın görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.